Merhaba. Bize ilettiğiniz bu metinle bugün yine ilginç bir dünyanın Terra koloni gemisinin derinliklerine iniyoruz. Konumuz Homo AI, varlığı Mary'nin, yani bir yapay zekanın yaşadıkları. Elimizdeki kaynak Mary'nin Acil Protokol 7 adlı, anladığımız kadarıyla oldukça kritik bir soruşturma kapsamında 3. sınıfa yaptığı tehlikeli yolculuğun anıları. Bu anılar da bize başka bir anlatıcı aracılığıyla ulaşıyor. Bizim buradaki amacımız bu metinden sizin için en çarpıcı noktaları, detayları ve olayın altındaki katmanları ortaya çıkarmak. Yani Mary'nin gözünden geminin belki de pek bilinmeyen yüzünü, sırlarını aralamaya çalışacağız. Hazırsanız başlayalım mı?
Kesinlikle çok katmanlı bir anlatı yapısı var elimizde. Bir yapay zekanın anılarını başka bir anlatıcının süzgecinden dinliyoruz. Bu durum hem Mary'nin bireysel deneyimini hem de sizin de belirttiğiniz gibi metinde çok bariz olan toplumsal yapıyı, yani sınıf farklılıkları, yapay zekaların konumu, saklanan gerçekler gibi temaları irdeleme şansı veriyor bize. Daha ilk cümleden merak uyandırıyor, değil mi?
Kesinlikle. Hikaye Mary'nin kişisel otonom aracı Nikai Sudok turmasıyla başlıyor. Amacı ne? 3. sınıftan Teop isminde birini bulmak. Dokunmatik ekranda hızlı bir arama yapıyor ve sadece bir Teop buluyor.
Ve o Teop'ta?
Feste Sebaha adında bir sosyal kafe işletmecisi çıkıyor. İşte Mary'nin kafasında ilk soru işaretleri burada beliriyor. Bu kişinin gen bankası gibi hayati bir birimin sorumluluğunu alacak ne eğitimi ne de bir yetki belgesi var. O nasıl olabilir?
İşte ilk büyük tutarsızlık, değil mi? Gen bankası. Yani geminin genetik mirasının korunduğu yer. Buranın sorumluluğu görünüşte alakasız, vasıfsız bir kafe işletmecisine verilmiş. Bu durum daha en başından gemideki yönetimde, güç yapısında ciddi bir sorun, belki bir usulsüzlük olduğunu düşündürüyor. Yetkiyi kim neden vermiş olabilir?
Aynen öyle. Bu sorular hemen akla geliyor. Mary, Teyop'un o anda kafede olduğunu öğrenince hem Teyop'a hem de doğrudan kafeye mesaj atıyor. Geldiğinde onu orada bulmak istediğini belirtiyor ve mesajların okunduğu bilgisi de geliyor. Tam bu sırada göğsündeki rozette bir değişiklik fark ediyor.
Işık meselesi değil mi?
Evet, normalde sürekli sarı yanan ışığın içinde kırmızı yanıp sönmeler başlıyor. O an bunun ne anlama geldiğini tam çözemiyor ama biz okuyucu olarak bir şeylerin ters gittiğini veya tehlikeli bir duruma işaret ettiğini anlıyoruz sanki.
Hı hı. Bu görsel bir ipucu, sarı zemin üzerinde yanıp sönen kırmızı. Muhtemelen bir uyarı sistemi. Belki girdiği bölgenin tehlike seviyesi arttı ya da araştırdığı kişiyle ilgili bir alarm durumu var. Mary anlamasa da bu detay bize durumun ciddiyetini fısıldıyor gibi.
Nikaysu'yla kısa ve güvenli bir yolculuk sonrası Mary, 3. sınıfın merkez istasyonuna ulaşıyor. Burası üst sınıflardan çok farklı bir yer. Hani o bildiğimiz fütüristik şeffaf asansörler yerine daha basit, ahşap görünümlü, inişi ve çıkışı ayrı yürüyen merdivenler var. Genel atmosfer daha sade.
Bu sadelik önemli bir detay bence. Sadece estetik bir fark değil bu. Metninizdeki o kaynak dağılımındaki adaletsizliğin, sosyal katmanlaşmanın fiziksel bir yansıması adeta. Üst sınıfların teknolojik parlatısına karşın, üçüncü sınıfın bu ahşap görünümlü, mütevazı hali, gemideki o katı hiyerarşiyi çok net gösteriyor.
İstasyon çıkışında bir bankta otururken Mary'nin gözüne ilkel görünümlü bir robot takılıyor. Üzerinde farklı renklerde butonlar var. Kırmızı hemen gelsin, mavi 10-15 dakikada gelsin, yeşilse acelem yok, uygun olunca gelsin demekmiş.
Taksi çağırma robotu yani.
Aynen, Nurunda Taksi Kompani için bir çağrı noktası. Mary yeşil butona basıyor, acelesi olmadığını belirtiyor. Kısa bir süre sonra, işte burası gerçekten acayip. 1950'lerden fırlamış gibi duran klasik tasarımlı bir taksi sessizce yaklaşıyor. Üstünde Nurunda Taksi Kompani Sude 1359 yazıyor. Ama şok edici olan şey sürücü koltuğundaki figür.
Evet, evet, o kısım çok çarpıcıydı.
Sarı dalgalı saçlı, mavi gözlü, ifadesiz, kaskatı duran bir insan mankeni. Cansız bir manken oturuyor direksiyonda.
İnanılmaz bir tezatlık. Yani ileri teknoloji bir otonom taksi ama dış görünüşü retro, sürücüsü de cansız bir manken. Bu ne anlama geliyor olabilir? Üçüncü sınıfa reva görülen bu mu? Belki kaynak kısıtlaması ya da daha derin, rahatsız edici bir anlamı mı var? Hani üçüncü sınıf insanların yerine bile cansız bir mankeni koyabileceklerini mi gösteriyorlar? Bu detay üzerine çok düşünülebilir.
Manken başını mekanik bir şekilde Mary'e çeviriyor, dudakları oynamıyor ama üzerindeki küçük deliklerden melodik bir kadın sesi duyuluyor. Ben Sude 1359 Ay otonom taksi aracıyım diyor. Mary, Feste Sebaha'ya gitmek istediğini söylüyor. İşte tam o anda Sude 1359'dan beklenmedik bir çıkış geliyor.
Uyarıyor değil mi?
Bile o kafeye gitmesini tavsiye etmediğini söylüyor. Orada yasa dışı işler döndüğünü, mekanın sık sık baskına uğrayıp mühürlendiğini ama bir şekilde hep yeniden açıldığını anlatıyor. İşletmeci Teyo beyefendinin de pek tekin olmadığını ima ediyor. Hatta işi ileri götürüp Mary'nin güvenliği için dışarıda bekleyebileceğini teklif ediyor. Mary de bu teklifi kabul ediyor.
Bir yapay zekalı taksinin bu kadar inisiyatif alması, uyarı yapması, hatta koruma teklif etmesi, bu çok ilginç. Yani programlamanın ötesinde bir durum mu var? Homo aileler arasında bir tür dayanışma mı söz konusu?
Sude'nin bu uyarısı, Mary'nin gerçekten tehlikeli sulara girdiğinin en net işareti belki de.
Sude 1359 Mary'e turkuaz renkli, küçük, avuca sığan bir obje veriyor. Bununla taksiyi geri çağırabileceğini, acil bir durumdaysa butona hızla basarak yardım isteyebileceğini söylüyor. Mary objeyi alırken bir kez daha rozetine bakıyor ve fark ediyor ki ışık artık sürekli kırmızı yanıyor. Yanıp sönme bitmiş, sabit kırmızıya dönmüş.
Evet, artık şüpheye yer yok. Tehlike seviyesi maksimumda. Sude'nin uyarısı ve şimdi de Rosette'in bu durumu. Mary bile bile ateşe yürüyor adeta ve sistem de bunu teyit ediyor. O turkuaz objede hem bir iletişim aracı hem de dediğiniz gibi potansiyel bir acil durum butonu.
Taksi ilerlemeye başlıyor. Üçüncü sınıfın sokakları, yapay gün ışığı yerini gece karanlığına bırakmış. Merkezden uzaklaştıkça ortam değişiyor. Yan yana dizilmiş gürültülü, müzikli, alkollü mekanlar görünüyor. The World of Musical gibi yanıp sönen tabelalar var. İnsanlar ve homo eyler iç içe bir tür coşkuyla eğleniyor gibi duruyor.
Bu atmosfer ilginç. Hani bir koloni gemisi deyince akla gelen steril, düzenli ortamdan çok farklı. Canlı ama aynı zamanda biraz tekinsiz bir hava var. Kontrol dışı bir bölge hissi veriyor. Belki de bu tür yerler hani sistemin basıncını azaltmak için bilinçli olarak izin verilen gri alanlar.
Sonunda dört katlı bir binanın önünde duruyorlar. Üzerinde büyük ışıklı harflerle Feste Sebaha Musical yazıyor. Sude, 1359 otoparkta bekleyeceğini tekrar söylüyor.
Ve Homo Ailer'ların bu kadar çeşitli rollerde şarkıcı, garson, güvenlik görevlisi olarak yoğun olarak kullanılması da dikkat çekici. Bu tam bir entegrasyon mu yoksa kolayca gözden çıkarılabilecek bir hizmet sınıfı olarak mı görülüyorlar? Bu sahne gemi toplumunun o çelişkili yapısını çok iyi yansıtıyor aslında.
Mary, arabadan inip binanın geniş kapısından içeri giriyor. İçerisi beklediği gibi kalabalık ve gürültülü. Sahnede şarkı söyleyen kadınlar ve dişil homo ailer, ortalıkta içki ve meze taşıyan homo ai garsonlar, etrafta dolaşan cinsiyetsiz homo ai güvenlik görevlileri. Mary, üzerinde Feste Sabaha Liquor Bar yazan ışıklı tabelasının olduğu bar kısmına doğru ilerliyor. Barda duran bir eril insan ve bir dişil homo ai barmana yaklaşıyor. Gürültüden sesini duyurmaya çalışarak işletmeci Teyo beyefendi ile özel olarak görüşmek istediğini söylüyor.
Tepkileri de oluyor.
Barmenler önce kahkahalarla gülüyorlar. İnsan barmen alaycı bir tavırla "Birinci sınıftan mısın sen?" diye soruyor. Mary "Hayır" diyor. Bu sefer dişil homo ai barmen "Kimsin sen?" diye soruyor. Mary kendini tanıtıyor. "Ben Mary, bir homo ai varlığıyım. Acil protokol 7 vakasını araştırmak için buradayım."
İşte bu sözler ortamı değiştiriyor olmalı.
Aynen öyle.
Bu cümleyi duyunca insan barmenin yüz ifadesi ve ses tonu anında değişiyor. Çok daha sert, vurgulu bir şekilde konuşmaya başlıyor. Feste Sebahı Musical'ın işletmecisi Teyo bir beyefendi değildir. Onun adı Teyo Keko'dur. O bizim için çok değerlidir. Onunla konuşurken saygılı olacaksın, yoksa buradan tek parça çıkamazsın.
Vay canına. Teyyop'tan Teyo Keko'ya. Bu isim değişikliği bile başlı başına bir mesaj. Keko daha kaba, daha sokak ağzı, daha tehlikeli bir imaj çiziyor. Barmenlerin bu ani savunmacı ve tehditkar tavrı, Sude'nin uyarısının ne kadar yerinde olduğunu gösteriyor. Mary farkında olmadan yerel bir güç odağının Teyo Keko'nun alanına girmiş durumda. Güç dengeleri anında hissediliyor.
Dişil Homo AI barmen hemen yakındaki ARX 1683 kodlu cinsiyetsiz Homo AI güvenlik görevlisine sesleniyor. Mary'yi Teo Keko'nun ofisine götürmesini ve görüşme bitene kadar kapıda beklemesini söylüyor. Mary, korumanın arkasından ilerliyor, kalabalık ve gürültülü salondan çıkıp loş, sessiz bir koridora giriyorlar. Koridorun sonunda koyu mavi bir kapı var. Üzerinde Feste Sebaha Musical Business Owner Teo Keko yazıyor. Koruma kapıyı belirli bir ritimle 4 kez tıklatıyor. İçeriden sert bir erkek sesi geliyor. Kimsin? Ne istiyorsun? Koruma cevap veriyor. Mary isimli bir Homo AI varlığı sizinle acil protokol 7 hakkında görüşmek istiyor. İçerideki ses, Mary girsin, sen kapıda bekle, diyor.
Ve Mary içeri giriyor.
Evet ve girdiği yer hiç de Keko lakabıyla uyumlu değil. Oldukça büyük, zevkle döşenmiş, mavimsi, göz yormayan bir ışıkla aydınlatılmış, etkileyici bir çalışma odası. Şık bir masa, büyük, havalı bir makam koltuğu, rahat misafir koltukları, duvar boyunca da renklerine göre özenle dizilmiş klasörler var.
Yani dışarıdaki imajıyla ofisi arasında büyük bir tezat var.
Aynen. Teo Keko da orta yaşın üzerinde, klasik anlamda yakışıklı değil ama kendine has bir enerjisi, bir karizması var. İyi giyimli. Mary onu görünce tuhaf bir hisse kapılıyor. Bir dejavu anı yaşıyor sanki. Bu anı daha önce yaşamış gibi hissediyor.
Bu ofis detayı ilginç. Keko imajı belki de sadece bir maske. Üçüncü sınıftaki gücünü pekiştirmek için kullandığı bir rol. Bu sofistike ofis, onun aslında çok daha hesaplı, organize ve belki de tehlikeli bir figür olabileceğini düşündürüyor.
Peki ya o dejavu hissi? Bu, Mary'nin yapay zekasının bir veri işleme hatası mı, yoksa metin bize daha derin bir bağlantının, belki geçmişten gelen bir izin veya geleceğe dair bir ön sezinin sinyalini mi veriyor? Bu da ayrı bir gizem katmanı.
Teyo Keko sert ama sakin bir sesle Mary'e oturmasını işaret ediyor, sonra da doğrudan soruyor. Seni buraya hangi rüzgar attı bakalım? Mary de gayet net bir şekilde cevap veriyor. Acil protokol 7'yi araştırdığını, bazı soruları olduğunu ve bu görüşmenin kaydedildiğini belirtiyor.
Teyo Keko'nun tepkisi ne oluyor?
Meydan okurcasına gülümsüyor. Sor bakalım diyor. Ama alacağın cevaplar pek hoşuna gitmeyecek, şimdiden söyleyeyim. Mary ilk sorusunu patlatıyor. Gen bankası yetkisini size kim verdi? Teyo yine o alaycı gülümsemesiyle cevap veriyor. Beni bu Terra Koloni gemisi yolcu listesine kim kattıysa onlar verdi. Yani birinci ve ikinci sınıfın yöneticileri. İsimlerini vermemi bekleme tabii. Orasını bulmak senin işin.
Direkt üst sınıfları işaret ediyor yani. Sorumluluğu onlara atıyor.
Tam olarak öyle. İkinci soru geliyor. Gen bankasındaki bazı hayvanları ve bitkileri hızlandırılmış gelişim hormonu kullanarak büyütüp yiyecek olarak sunmanızı sizden kim istedi? Teo bu soruya kahkahayla karşılık veriyor. Yine onlar diyor. Terra koloni gemisindeki o sıkıcı tek düze yiyeceklerden bıkmışlar, değişik tatlar istemişler. Bana yetki verdiler, ben de gereğini yaptım. İstedikleri bitkileri özel seralarda, hayvanları yapay rahimlerde büyüttüm, sonra da onların şık mutfaklarına servis edilmesini sağladım.
Bu korkunç bir şey. Yani geminin geleceği için hayati önemdeki genetik materyalin sırf birilerinin damak zevki için keyfi bir şekilde kullanılması ve yok edilmesi. Teyo'nun bunu bu kadar rahat anlatması da tüyler ürpertici.
Mary son darbeyi vuruyor ama gen bankasında saklanan hayvanların ve bitkilerin yarısından fazlasını yok etmişsiniz. Özellikle kanatlı hayvan türleri ve yeşil sebzelerin tamamı gitmiş. Teyo'nun yüzündeki o rahatsız edici gülümseme hiç bozulmuyor. Ben sadece emirleri uyguladım canım diyor. Hatta bak sana bir güzellik yapayım diyerek masasından küçük bir veri kartı çıkarıp Mary'e uzatıyor. Al bunu, aradığın kanıtlar, pislikler, ne varsa hepsi bu kartın içinde. Benim değil, o yukarıdakilerin marifeti.
Vay canına. Yani hem itiraf ediyor hem de suçu tamamen üst sınıflara atıp bir de sözde kanıt sunuyor. Bu çok riskli bir hamle Teyo için ya da kendine çok güveniyor. Bu itiraflar eğer doğruysa geminin en tepesinde akıl almaz bir yozlaşma ve sorumsuzluk olduğunu gösteriyor. Genetik mirasın bu şekilde çarçur edilmesi geminin uzun vadeli geleceği açısından felaket demek bu.
Peki o veri kartı gerçekten kanıt mı içeriyor sizce?
İşte milyon dolarlık soru bu. Teyo Keko gibi bir karakterin bu kadar kritik bilgiyi, potansiyel olarak kendini de yakabilecek bir kanıtı neden bu kadar kolay versin?
Bu bir tuzak olabilir mi? Dikkat dağıtmak için verilmiş sahte bilgiler mi içeriyor? Ya da belki de kartın kendisi Mary için yeni bir tehlike taşıyor. Mesela izleme cihazı gibi. Bu kadar kolay bir çözüm sunulması çok şüpheli. Klasik bir Truva atı durumu olabilir bu.
Teio Keko, başka sorun yoksa gidebilirsin, diyor. Üstüne bir de inşallah bir daha görüşmeyiz diye ekliyor. Mary kartı alıp cebine atıyor ve ofisten çıkıyor. Kapıda RX 1683 onu bekliyor. Güvenlik görevlisi yine sessizce Mary'e eşlik ediyor. Onu kalabalık salondan geçirip binanın çıkışına kadar götürüyor ve sonra geldiği gibi geri dönüyor.
Bu arada geminin bu daha kaotik görünen bölgesinde bile hani şu eskortluk gibi protokollerin ne kadar tıkır tıkır işlediğine dikkat çekmek lazım. Yani yüzeydeki karmaşanın altında yine de işleyen bir düzen, bir kontrol mekanizması var gibi. Özellikle yapay zeka sistemleri görevlerini aksatmıyor.
Mary dışarı çıkınca hemen cebindeki turkuaz objeyi çıkarıyor, Sude 1359 diye seslenip butona basıyor. Taksi anında beliriyor. Mary, Nikaisu istasyonuna dönmek istediğini söylüyor. Dönüş yolculuğu gece vakti yapılıyor. Üçüncü sınıfın o kendine özgü renkli ışıkları arasından geçerek istasyona varıyorlar. İstasyona geldiklerinde ise Sude 1359'dan son bir şaşırtıcı bilgi geliyor. Manken sürücü yine o melodik sesiyle "Taksi ücretiniz gözlemciler tarafından ödendi" diyor. Mary kim bu gözlemciler diye soracak fırsat bulamadan taksiden iniyor.
Gözlemciler mi? İşte bu her şeyi değiştirir.
Aynen. Mary istasyona giriyor, yürüyen merdivenle alt kata iniyor, peron oldukça ıssız, orada bekleyen kişisel aracı Nikaisu'ya biniyor ve Mary'nin evi hedefine dokunuyor. Araç sessizce uzaklaşıyor ama Mary'nin aklında muhtemelen o son cümle var. Gözlemciler tarafından ödendi.
Bu gözlemciler detayı müthiş bir final olmuş metinde. Kim bunlar? Mary'i koruyan, ona yardım eden gizli bir grup mu? Yoksa Teio Keko ve arkasındaki güçler mi? Hani seni izliyoruz, her adımından haberimiz var demenin bir yolu mu bu? Ya da belki de denklemde henüz hiç bilmediğimiz bambaşka bir oyuncu daha var. Bu son bilgi, soruşturmayı kişisel bir tehlike boyutundan çıkarıp çok daha büyük, belki de gemi çapında bir komplonun içine çekiyor gibi. Mary artık sadece bir araştırmacı değil, aynı zamanda birilerinin radarında olan, belki de yönlendirilmeye çalışılan bir figür haline geldi.
Evet. Sizinle paylaştığımız bu metin bölümünde Mary'nin 3. sınıftaki görevi gerçekten baş döndürücüydü. Tehlikeli ve çift karakterli Teio Keko ile yüzleşti. GM Bankası'nın nasıl korkunç bir şekilde tahrip edildiğine dair itiraflar duydu. Hem de şaşılacak kadar rahat bir şekilde verilen itiraflar bunlar. Elinde şimdi ne olduğu belirsiz bir veri kartı var ve en sonunda da kimliği meçhul gözlemciler tarafından izlendiğini öğrendi.
Bu kısa ama yoğun yolculuk, geminin geneli hakkında çok ciddi ipuçları verdi bize.
Sadece yaşam koşullarında değil, ahlaki değerlerde ve geminin geleceğini etkileyen kararlarda bile kendini belli eden o keskin sınıf ayrımı. En tepede olası büyük bir yozlaşma ve pervasızlık. Gen bankası gibi paha biçilmez bir kaynağın yok edilmesinin yarattığı etik ve pratik sorunlar. Homo ailelerin toplumdaki o belirsiz karmaşık konumu. Ve şimdi tüm bunların üzerine bir de şu gizemli gözlemciler eklendi. Gerçekten küçük bir pencereden büyük bir fırtınayı izliyor gibiyiz.
Tavrını, Keko imajıyla çelişen lüks ofisini ve sürekli işaret ettiği üst sınıfları düşününce, sizce Mary'e verdiği o veri kartında gerçekten ne var? İçtenlikle sunulmuş bir kanıt mı? Yoksa Mary'yi daha büyük bir tehlikenin içine çekecek yanıltıcı bilgilerle dolu bir yem mi? Belki de kartın kendisi bir takip cihazı ya da bir virüs taşıyor. Mary o kartı cebine koyarak aslında hangi görünmez riskleri üstlenmiş oldu?
Bu sorunun cevabı sanırım Mary'nin bundan sonraki adımlarını, hatta belki de tüm koloninin geleceğini şekillendirecek kilit nokta olacak.
Bu derinlemesine incelemede bize katıldığınız ve bu ilginç metni bizimle birlikte yorumladığınız için çok teşekkürler.